Dijital yetkinlik. Dijital yeterlilik. Geniş anlamda iş, istihdam edilebilirlik, öğrenme, boş zaman, dahil olma veya topluma katılım ile ilgili hedeflere ulaşmak için bilgi ve iletişim teknolojilerinin kendinden emin, eleştirel ve yaratıcı kullanımı olarak tanımlanabilir. Dijital beceri ise günlük yaşamda bir sorunu çözmek için bilgi teknolojisini, becerisini kullanma ve uygulama yeteneğidir. Dijital beceriler bilgileri yönetmek, iletişim kurmak, sorunları çözmek ve içerik oluşturmak için donanım ve yazılım kullanma becerisi gibi temel becerilere hakim olmayı gerektirir. Dijital becerilerin örgün eğitimde çeşitli hizmet içi eğitimler ve toplumda bilgi teknolojisinin sürdürülebilir kullanımı yoluyla sürekli olarak geliştirilmesi gerekmektedir. Dijital okuryazarlık ise günümüz dünyasında çalışabilmek, öğrenebilmek ve eğlenebilmek için iletişim ve etkileşimi bilişim teknolojileri kullanarak etkili, verimli ve güvenli şekilde yapabilecek kadar becerilere sahip olma demektir. Bilişim teknolojilerindeki hızlı gelişmeler nedeniyle bireyler dijital yeterliliklerini güncel tutmalıdırlar. Dijital dönüşüm, Vial tarafından bilgi, bilişim ve ağ teknolojilerinin birlikte kullanımıyla bir varlığın özelliklerinde önemli değişiklikleri tetikleyerek iyileştirmeyi, geliştirmeyi amaçlayan bir süreç olarak tanımlanmaktadır. Yaratıcılığı ve inovasyonu merkez alan dijital dönüşüm, geleneksel yöntemlerde dahi verimli sonuçlar elde etmek için ortaya çıkmıştır. Bu bağlamda bazen birbirinin yerine kullanılan üç terim ortaya çıkmıştır. Dijitalleştirme, dijitalleşme ve dijital dönüşüm. Dijitalleştirme, var olan içeriklerin dijital ortama aktarılmasını kapsamaktadır. Dijitalleşme, hizmetlerin çevrim içi ortamlarda ve uzaktan gerçekleştirilmesini kapsar. Dijital dönüşüm ise teknoloji adaptasyonu ile veri alışverişi ve otomasyon içeren bütünleşik sistemlerde süreçlerin dijital ortama taşınması ve daha verimli işletilmesini kapsamaktadır. E-devlet servisleri en öne çıkan dijital dönüşüm araçlarıdır. Dijital vatandaşlık. Teknolojide yaşanan gelişmelerde eğitim, ticaret, sağlık, iletişim, hukuk ve güvenlik gibi vatandaşlık boyutları dijital ortamlara taşınmıştır. Öğretmenler öğrencilerini dijital vatandaşlık becerileriyle donatmalı ve öğrencilerin teknoloji okuryazarı olabilmeleri için onlara yardımcı olmalıdırlar. Okullar öğrenmeyi desteklemek için daha fazla teknoloji kullanımına yöneldikçe öğretmenlerin yalnızca teknolojiyi nasıl kullanacaklarını ve uygun şekilde entegre edeceklerini anlamalarına değil, aynı zamanda dijital vatandaşlığı ve teknolojinin öğrenciler üzerindeki etkisini anlamalarına da artan bir ihtiyaç vardır.
Hem okul içinde hem de okul dışında teknolojiye daha fazla erişim, teknolojinin uygunsuz kullanımı ile beraber siber zorbalık ve dijital mahremiyet gibi büyük riskleri beraberinde getirmektedir. E-Devlet. E-Devlet, daha iyi bir süreç yönetimine ulaşmak için bir araç olarak bilgi ve iletişim teknolojilerinin ve özellikle internetin kullanılması olarak tanımlanmaktadır. OECD E-Devlet projesi bağlamında E-Devlet terimini 3 grupta tanımlamıştır. E-Devlet, internet hizmet sunumu ve e-danışmanlık gibi diğer internet tabanlı faaliyetler olarak tanımlanır. E-Devlet, bilgi ve iletişim teknolojilerinin kullanımına eşittir. E-Devlet, kamu yönetimini bilgi ve iletişim teknolojilerinin kullanımı yoluyla dönüştürme kapasitesi olarak tanımlanır. Dijital teknolojiler ve hukuksal boyut. Bilişim etiği, bilgisayar, iletişim ve ağ ortamlarında uyulması gereken kuralları tanımlayan normlardır. Bilişim etiği, tüm bilişim toplumunun bilgisayar kullanımı sırasında uyulması gereken kuralları düzenler. Temel amaç kişilerin azami fayda ve asgari zarar ile bu ortamları kullanmasını güvence altına almaktır. Bilgi toplumunda karşımıza çıkan diğer bir kavram ise telif haklarıdır. Telif hakkı, kişinin her türlü fikri, emeğiyle meydana getirdiği ürünler üzerinde hukuken sağlanan haklardır. Telif hakları fikirleri değil, fikirlerin ifade etme biçimini koruma altına almaktadır. Telif haklarının temelde kişisel ve toplumsal olmak üzere iki amacı vardır. Kişisel amaç, yaratıcı eser sahiplerini telif hakları aracılığıyla ödüllendirmek ve daha fazla eser yaratmaya teşvik etmektir. Toplumsal amaç ise özgün ve yaratıcı eserleri belirli bir süre geçtikten sonra toplumdaki herkesin yararlanmasına sunmaktır. Telif hakkı yasaları hangi eserlerin korunup hangilerinin korunmadığını tanımlar, eser sahiplerinin ve kullanıcıların haklarını düzenler ve eser sahibi ile kullanıcı arasında bir denge kurar. Bilişim hukuku ise etik ve telif haklarına paralel olarak doğmuş bir kavramdır. Bilişim teknolojilerinin kullanımının giderek artmasından ve riskli kullanımdan dolayı bilişim suçu dediğimiz bazı suç türleri ortaya çıkmıştır. Bilişim suçu hukuksal yapıda karşılığı olan kavramlardandır. Bilişim suçu bilgileri otomatik işleme tabi tutan veya verilerin nakline yarayan bir sistemle gayri kanuni, gayri ahlaki veya yetki dışı gerçekleştirilen her türlü davranış olarak tanımlanmaktadır. Bilişim etiği ya da telif hakkı ihlalleri bilişim suçları kapsamında ele alınmaktadır. Bilişim suçları ile ilgili yasal düzenlemeler ise bilişim hukukunun kapsamındadır. Kişisel veriler ve kişisel verilerin korunması kanunu. Kişisel veri gerçek kişiye ilişkin her türlü bilgiyi kapsamaktadır.
Vatandaşlık numarası, adı ve soyadı, kişinin e-posta adresi, IBAN bilgisi, araç plaka bilgisi, görevine uygun olarak ehliyet bilgisi, kişinin fiziksel özellikleri, öğrencinin almış olduğu not bilgisi, aldığı burs miktarı, hangi yurtta kaldığı gibi bilgiler kişisel veri olarak ele alınabilir. Kişisel verilerin korunması temel bir insan hakkı olan özel hayatın gizliliği ile doğrudan bağlantılıdır. Kişisel verilerin kullanımında bazı kurallara dikkat edilmesi gerekir. Kişisel verilerin toplanmasında hukuka ve dürüstlük ilkelerine uyulması. Kişisel verilerin elde edildiği kaynakların açık ve net olması. Kişisel verilerin doğru ve güncel olması. Verilerin meşru ve gerekli amaçlar için toplanıyor ve işleniyor olması. Veri toplama amaçlarının açıklanması ve sadece bu amaçlar için kullanılması. Verilerin amaç için kullanıldıktan sonra muhafaza edilmemesi ve silinmesi. 2023 Sanayi ve Teknoloji Stratejisi. Teknolojik ilerleme ve dijital dönüşüm tüm dünya için yeni bir çağın kapılarını aralamış durumdadır. Dördüncü sanayi devrimi olarak adlandırılan bu gelişim süresi insanlık için önemli imkanlar sunarken, ülkeler düzleminde ise tüm dengelerin değişmesine ve rekabet koşullarının yeniden şekillenmesine neden olmaktadır. Ülkemiz de bu yeni dönem paradigma değişimlerini küresel rekabette daha güçlü olmayı, sürdürülebilir ekonomik kalkınmayı ve toplumsal refah artışını sağlamak amacıyla Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından 2023 Sanayi ve Teknoloji Stratejisi hazırlanmıştır. Avrupa Birliği Dijital Eylem Planı. Dijital eğitim, Avrupa Birliği üye devletlerinin eğitim öğretim sistemlerinin dijital çağa sürdürülebilir ve etkin bir şekilde uyarlanmasını desteklemek için yenilenmiş bir politika girişimidir. Öğretmenlerin dijital yeterliliklerine dair en güncel politika belgelerinden biridir. 2021-2027 yılları için öngörülen dijital eğitim eylem planı, öğretme ve öğrenme için dijital teknolojinin daha iyi kullanılması, dijital yeterlilikler ve becerileri geliştirmek, daha iyi veri analizi ve öngörü yoluyla eğitimi iyileştirmek öncelikli alanlarına sahip olan ilk dijital eğitim eylem planı üzerine kurulmuştur. Bu eylem planlarında dijital yeterlilikler ve beceriler sürekli mercek altına alınan konular olarak görülmektedir. Her eylem planının ana kahramanının öğretmenler olduğu da dikkati çekmektedir. Çünkü öğrencilerle ilgili tüm paydaşların, özellikle öğretmenlerin ve okul liderlerinin kaliteli ve profesyonel olmaları öğrencilerin öğrenme çıktıları üzerinde doğrudan bir etkiye sahiptir. Yeterlilikler nereden gelmektedir? Toplumların sahip oldukları ihtiyaçları gidermek için gerçekleştirdikleri ekonomik, sosyal ve politik faaliyetler, gelişmenin ve ilerlemenin nedenleri arasında gösterilir.
Bu ilerlemede teknoloji önemli bir rol oynamaktadır. En genel anlamıyla teknoloji insan ihtiyaçlarını en verimli şekilde gidermek için kullanılan araçlar ve süreçler olarak tanımlanabilir. Toplumlar ekonomi anlamda üç çağa ayrılır. Tarım toplumu, sanayi toplumu ve bilgi toplumu. Toplumların bu çağlar arasındaki evrilerek gelişmesi, her çağın kendi içinde sahip olduğu ihtiyaçları teknoloji ile çözmesiyle gelişen bilgi birikimi, bu birikimlerin eğitim sistemleri yoluyla topluma aktarılması ve yeni yeterlilikler kazanan toplumların yeni ihtiyaçlar ve bunları gidermek için yeni teknolojiler üretmesiyle gerçekleşir. Benzer ilişki sanayi devrimi süreçlerinde de görülmektedir. Birinci sanayi devriminde buhar gücüyle üretim teknolojisi ön plandayken, ikinci sanayi devriminde içten yanmalı motor ve elektrik teknolojileriyle üretim, üçüncü sanayi devriminde bilişim teknolojileriyle verimli üretim ve son yaşadığımız dördüncü sanayi devriminde ise otonom sistemler ile üretim kavramları ön plana çıkmıştır. Öğretimde kazandırılacak olan bilgi ve becerilerin neler olacağını toplumun talepleri ve bu talepler doğrultusunda toplumdaki bireylerin sahip olması gereken yeterlilikler belirlemektedir. Mesleklerin güncel yeterliliklerini belirleme, bu yeterlilikleri topluma kazandırmak amaçlı eğitim programlarını hazırlama ve eğitim programlarının izlenme ve iyileştirme süreçleri döngüsel olarak işleyen süreçlerdir. Bu süreç birbirini pozitif besleyen bir sistem döngüsüdür. Teknoloji, toplum ve eğitim sistemi, toplumun talepleri doğrultusunda geliştirilen teknolojiler, bu teknolojilerin kullanılması için toplumların eğitilmesi ve eğitilen toplumun yeni ihtiyaçlar ve buna benzer cevap veren teknolojiler ile ilerleme göstermesi, yeterliliklerin de sürekli güncellenmesini ve eğitim sistemlerinin iyileştirilmesini gerektirir. Yeterlilikler için temel değerler. Freire tarafından ortaya konulan bazı değerler şöyledir. Eleştirel düşünme, problem çözme, takım çalışması, teknoloji okuryazarlığı, sürekli öğrenme ve gelişim ve yenilikçiliktir. Yeterlilik çalışmalarında temel alınan bir diğer değerler grubu ise Gardner tarafından Gelecek için 5 Zihin eserinde açıklanmıştır. Alan bilgisinde zihin, sentezleyen zihin, yaratıcı zihin, saygı duyan zihin ve etik zihin olarak değerler belirtilmiştir. Yeterlilikler oluşturulurken temel alınan bir diğer değerler grubu ise UNESCO tarafından öğretmen yeterliliklerini geliştirmek için ortaya konmuş değerlerdir. Temel mesleki bilgilerde yetkin olma, kapsayıcı eğitim kültürünü yaygınlaştırma, insan becerileri kazandırma, öğrenme topluluğu ve öğrenen organizasyon olma, UNESCO tarafından ortaya konan değerler olarak sıralanmaktadır.
Her üç değer grubu karşılaştırıldığında mesleki yeterliliklerin belirlenmesinde ortaya çıkan ortak değerler şöyledir. Problem çözmek için uzmanlık bilgisini ve diğer disiplinlerdeki bilgileri sentezleyen, var olan problemleri çözmek için başkalarının da kullanabileceği ürünler veya yöntemler geliştirebilen, sürekli öğrenmeyi ve tecrübelerden ders çıkarmayı sistematik hale getirebilen, farklılıklara saygı duyan, mesleki ve günlük hayatında etik ve insani değerleri ön planda tutan bireylerin yetiştirilmesi olarak görülmektedir. Dijital Yeterlilikler Çerçeveleri. JISC, Birleşik Bilişim Sistemleri Komitesi. Komite tarafından ortaya konulan dijital yeterlilikler çerçevesi, eğitimcilerin ve öğrencilerin sahip olması gereken dijital yetkinlikleri 6 alanda ve 15 yetkinlik başlığında açıklamaktadır. Bu alanlar bilgi, veri ve medya okuryazarlığı, dijital üretim, problem çözme ve yenilikçilik, dijital iletişim, işbirliği ve katılım, dijital öğrenme ve gelişim, bilgi, iletişim teknolojileri yeterliliği, dijital kimlik ve iyi oluş. Teknolojik pedagojik alan bilgisi çerçevesi ve bileşenleri teknolojik bilgisi, pedagojik bilgisi ve alan bilgisinden oluşmaktadır. Alan bilgisi, öğretmenlerin öğrenilecek veya öğretilecek konu hakkındaki bilgileridir. Pedagoji bilgisi, öğretmenlerin öğretme ve öğrenme süreçleri, uygulamaları ya da yöntemleri hakkında derin bilgisidir. Teknoloji bilgisi, teknolojileri donanım, yazılım ve araçlarını kullanma bilgisidir. Pedagojik alan bilgisi, belirli bir içeriği öğretmek için uygulanan pedagoji bilgisidir. Teknolojik alan bilgisi, teknolojinin ve içeriğin birbirini etkileme ve kısıtlama biçiminin bir anlayışıdır. Teknolojik pedagojik bilgi, belirli teknolojiler belirli şekillerde kullanıldığında öğrenme ve öğretimin nasıl değişebileceğinin anlayışıdır. Teknolojik pedagojik alan bilgisi, bir alandaki bilginin uygun teknolojiyle öğretilmesi için gerekli pedagojik strateji, yöntem ve tekniklerin bütünleştirilmesine ilişkin bilgidir. Geniş tabanlı öğretmen dijital yeterlilik çerçevesi. Geniş tabanlı öğretmen dijital yeterlilik çerçevesi ise bireysel etik ve bireysel mesleki yeterliliklerin temel teknolojik pedagojik alan bilgisiyle uyumlu yetkinliklerle donatılmasını ifade etmektedir. Eğitimcilerin dijital yeterlilikleri için Avrupa çerçevesi. DigCompEdu çerçevesi, öğretmenlik mesleğini yapan bireylerin, özelinde eğitimcilerin eğitim-öğretim faaliyetlerini gerçekleştirmesi için sahip olmaları gereken 6 alanda 22 yeterliliği tanımlar. UNESCO Öğretmen Dijital Yeterlilikleri Çerçevesi, öğretmenlerin sahip olması gereken dijital yeterlilikleri ve seviyelerini bir matris ile açıklamıştır.
Matriste öğretmen yeterlilikleri 6 alanda ve 3 farklı seviyede 18 yeterlilik olarak organize edilmiştir. Bilgi edinimi, bilginin derinleştirilmesi, bilgi oluşturma seviyelerinde, eğitimde bilgi ve iletişim teknolojilerinin kavranması, müfredat ve değerlendirme, pedagoji, dijital becerilerin uygulanması, organizasyon ve yönetim, mesleki öğretmen öğrenimi alanlarından oluşan 18 yeterlilikten oluşmaktadır. Öğretmenler için geliştirilen dijital yeterlilikler çerçevelerinin ortak bileşenlerini ise şöyle sıralayabiliriz. Öğretim hedefleri, müfredat, öğretim yöntemleri, öğrenme ortamları, ölçme ve değerlendirme, mesleki gelişim. Teknoloji destekli öğrenme. Gelişen teknolojilerle birlikte eğitim-öğretim süreci dijital dönüşümün tam ortasındadır. Hem kavramsal hem de teknolojik değişimler öğretme ve öğrenme sürecinde dönüştürücü bir değişim ortaya koymaktadır. Teknolojinin eğitime entegre edilmesi öğrencilerin öğrenme sürecini değiştirmemektedir. Özenle tasarlanmış ve iyi uygulanmış bir çevrim içi eğitim öğrencilerin daha hızlı ve daha fazla bilgiye erişimine yardımcı olabilir. Aynı biçimde birden fazla algıya hitap edecek medya ortamlarının kullanılması öğrenmeyi destekleyebilir. Mobil öğrenme. Mobil öğrenme, öğrencilerin mobil teknolojileri ve interneti kullanarak her yerde, her zaman öğrenme materyalleri elde etmelerini sağlayan bir öğrenme modelidir. Uzaktan eğitim. Uzaktan eğitim farklı yöntemlerle gerçekleştirilebilmektedir. Bunlar eş zamanlı ve eş zamansız uzaktan eğitim olarak nitelendirilmektedir. Eş zamanlı uzaktan eğitim yaklaşımında öğrenciler ve öğretmen aynı anda bir video konferans sisteminde sanal bir sınıf ortamında bulunmaktadır. Sınıf ortamının çevrim içi olarak gerçekleştirildiği bu yaklaşımda öğretmen içeriği sunmakta ve sınıf etkinliklerini gerçekleştirmektedir. Eş zamansız yaklaşımda ise daha önceden hazırlanmış bir video kayıtlarının izlenmesi ve çoklu ortam araçlarının kullanılmasıyla zengin bir ortam oluşturulması önem taşımaktadır. Eş zamansız yöntemin en önemli avantajı içeriklere erişimin farklı zamanlarda gerçekleşebilmesidir. Karma, hibrit öğrenme. Karma öğrenme ortamları yüz yüze ve çevrim içi öğrenme ortamlarının ve yöntemlerinin bir anda kullanılması biçiminde tanımlanabilir. Alan yazında karma öğrenme farklı isimler altında karşımıza çıkmaktadır. Örneğin web destekli öğrenme, katışık öğrenme, ters yüz edilmiş öğrenme sıkça karşımıza çıkan isimleridir. Gelişen teknolojiler, mevcut ve yakın gelecekteki teknolojik eğilimler. Gelişen teknoloji 1995 yılında Martin tarafından kullanımı ekonominin ve toplumun çok çeşitli sektörlerine fayda sağlayacak bir teknoloji olarak tanımlanmıştır. Gelişen teknolojiler 5 nitelik ile tanımlanır. Radikal yenilik, hızlı büyüme, tutarlılık, belirgin etki ve belirsizlik.
Mevcut ve yakın gelecekte göreceğimiz bazı teknolojileri şöyle sıralayabiliriz. Mobil ve bulut teknolojileri. Bireylerin kullandığı dosyaların, uygulama programlarının, hatta işletim sistemlerinin her yerde ve her cihazdan erişebilir olmasını sağlayan internet altyapısı, yazılımları ve servisleridir. Veri bilimi. Bilişim teknolojileri sayesinde insanlar ve nesnelerden toplanan verilerden anlam çıkarma ve günümüzde var olan problemlere göre daha önceden keşfedilmemiş çözümleri önermek için geliştirilmiş modellerin ve algoritmaların kullanılması olarak tanımlanabilir. Yapay zeka, bilgisayarların insan öğrenmesini ve zekasını benzeşimini yaparak veriler içinde örüntüler keşfedilmesi ve bu keşifler sonucu kullandığı algoritmada iyileştirmeler yaparak verilen işi daha verimli yapmasıdır. Finans teknolojileri ve blok zincir. Kişiler veya kurumlar arasında bilgi, belge, finansal enstrümanların güvenli bir şekilde değişimi ve saklanması için geliştirilmiş sistemlerdir. Otonom araçlar ve taşıma sistemleri. Ulaşım bilinen insanlık tarihinin her aşamasında temel ihtiyaçlardan biridir. İnsanların ve ürünlerin bir noktadan başka bir noktaya güvenli ve verimli şekilde taşınabilmesi ve insan hatasını en aza indirmek için tüm bilişim teknolojilerinin bir arada çalıştığı sistemler ile kendi kendine ilerleyen araçlar neredeyse tüm otomobil firmalarının odağına yerleşmiştir. Nesnelerin interneti. İnternet üzerinde bulunduğu ortam hakkında durum verisi aktaran sensörler ve bu sensörlerden gelen veriyi işleyerek ilgili aktüatörleri kontrol etmeye izin veren uygulamalar hayatımıza her geçen gün daha fazla entegre olmaktadır. İleri imalat teknolojileri. Günlük hayatta kullandığımız endüstriyel ürünlerin tasarımından elimize geçmesine kadar sürecin her aşamasında bilişim teknolojilerine ihtiyaç vardır. Sosyal ağlar, kullanıcıların içerik üretmesine ve paylaşmasına izin veren sosyal ağların öğrenme, öğretme, eğlenme ve iş yapma amaçlı olarak kullanım alanları vardır. Sosyal medya, öğrenenleri bilginin ortak üreticileri olarak vurgulayan teknolojik gelişmeler ve pedagojiler, insanların iletişim kurma, paylaşma, işbirliği yayımlama ve yönetme ve etkileşim gibi işlevler aracılığıyla çeşitli topluluklar oluşturmalarını ve bunlara katılmalarını sağlayan web sitelerini ve çevrim içi uygulamaları belirtmek için insanların sosyal medya terimini benimsemesinde katkıda bulunmuştur. Sanal ve arıtılmış gerçeklik. Bilişim teknolojilerinde kullanıcıların bilgisayar ile etkileşiminde en çok kullandıkları yöntem ekranlar üzerindeki grafik arayüzüdür. İş zekası, veri bilimi ile bağlantılı olarak bir kurumun işiyle ilgili yaptığı etkinlikler sonucu toplanan veride karar vericilere yardımcı olması amacıyla oluşturulan doğru ve güvenilir veri görselleştirme teknikleridir.
Öğretim için yetkinliklerle ilişkilendirilmiş dijital teknolojiler. Dijital yeterliliklerin teknolojilerde somut olarak kullanım ve çözüm geliştirme aşamalarında kendini gerçekleştirmesi beklenir. Görsel okuryazarlık araçlarını kullanabilmek, etkileşimli video ve animasyon araçlarını kullanabilmek, öğrenme ortamları geliştirebilmek, işbirliğine dayalı problem çözme ve çalışmayı destekleyen bulut araçlarını etkin olarak kullanabilmek, dijital ölçme ve değerlendirme araçlarını kullanabilmek, uzaktan eğitim ortam ve araçlarını kullanabilmek, açık kaynak ders materyali katkısı yapabilmek, bilişim teknolojileriyle tasarım temelli problem çözme sürecini uygulayabilmek, veri toplama, elde etme ve analiz araçlarını kullanabilmek, büyük veri analitiği ve yapay zeka uygulamalarını tanımlamak ve kullanabilmek, bilişim sistemlerini etik ve güvenli kullanmak için araçları ve yöntemleri uygulayabilmek, insan bilgisayar etkileşim ilkelerini tasarlanan ürünlere uygulayabilmek, öğrenme toplulukları ve öğrenen organizasyon oluşturabilmek. Okullarda bilişim altyapısı 3 bileşenle ele alınabilir. Aygıtlar, ağ ve bağlantılar, yazılımlar ve servisler. Bu üç bileşenin sürekli yönetilmesi ve güncellenmesi ve derslerde kullanıma hazır bulundurulması gerekir. Aygıtları iki gruba ayırabiliriz. Bunlardan ilki öğrenci, öğretmen ve idarecilerin kullandığı son kullanıcı aygıtlarıdır. Bunlara örnek olarak taşınabilir veya masaüstü bilgisayarlar, akıllı telefonlar, tablet ve bilgisayarlar ve bilgisayar özelliği taşıyan akıllı tahta gibi cihazları verebiliriz. İkinci grupta ise sunucular, yazıcılar, tarayıcılar ve güvenlik kameraları gibi destek cihazları bulunmaktadır. Her iki gruptaki cihazların da veri alışverişi yapması ve bütünleşik bir yaklaşımda yönetilmesi beklenir. Eğitim Bilişim Ağı EBA. Milli Eğitim Bakanlığı'nın e-okul sisteminde içerik paylaşım sınırlılığını EBA belirli ölçüde gidermektedir. EBA, özellikle öğretmen ve öğrencilerin içerik paylaşımı yapabilecekleri dijital bir ortam sunmaktadır. Web üzerinden erişilebileceği gibi mobil uygulama olarak akıllı telefon ve tablet bilgisayarlarda da servis veren EBA sistemi, gönüllülük esasıyla eğitim firmaları, öğretmen ve öğrencilerin farklı dersler ve konularda içerik paylaşmasına olanak sağlamaktadır. Fatih Projesi kapsamında ders içeriklerinin paylaşılması için kullanılması planlanan EBA sistemi yaygınlaşarak günümüzde önemli bir içerik paylaşımı platformuna dönüşmüştür. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü tarafından yönetilen sistem, özellikle salgın döneminde TRT EBA TV adı altında ilkokul, ortaokul ve lise için 3 farklı kanalda yayın yaparak eğitim ve öğretimin kesintiye uğramadan sürdürülmesinde önemli rol almıştır. Yeni teknolojilerin sürekli entegre edildiği sistem, ilköğretimde ve ortaöğretimde teknoloji destekli öğretimin sürdürülebilirliği ve sürekliliğini sağlayan en önemli bileşenlerden biridir. EBA kullanıcı sayılarına baktığımızda 13 milyona yakın öğrenci, 1 milyona yakın öğretmenin sistemi kullandığı görülmektedir. Baş öğretmenlik ve uzman öğretmenlik konu özeti videolarına kanalımızdan ulaşabilirsiniz.